Türkiye'nin dört bir yanından getirilen çok farklı cinste kuşlar İstanbul Edirnekapı'da her pazar günü satılıyor. Kimileri için kuşlar bir alışkanlık, kimileri için ise hastalık. Peki bu kuşların özellikleri ne? Ne kadara satılıyorlar? Şimdi bununla ilgili fikir edinmek için bu pazardayız.
Yemeyiz, içmeyiz, biz buna bakarız. Bizim hastalığımız bu. Aç kalırız, susuz kalırız ama hayvanımızı aç bırakmayız.
Beyazın kralı bu mu?
Evet abicim. En büyük bak. Alsın gitsin. 300 metre, 500 metre gider bu kuş.
300 metre, 500 metre.
Evet. İp ver.
Hastalık gibi bir şey.
Sizde nasıl başladı bu?
Abilerimden geldi bana.
Böyle bir gelenek herhalde devam ediyor.
Evet, evet, evet. Hale devam ediyor.
Peki alacak.
Bırakamıyoruz.
Beğendiniz mi bunu?
Arkadaşı alacağız. Arkadaş erkek.
Anlaşırsak alacağız.
Ben buranın değil, Ankara'nın. Biz bunları Ankara'dan getiriyoruz.
Ankara'dan geldiler.
Ankara'dan getiriyoruz.
Her pazar geliyorsunuz İstanbul'a satmak için.
Aşağı yukarı haftalık buradayız veya 2 haftada bir buradayız.
Kaç para istiyorsunuz bunlar?
Yani 30 liraya var, 50'ye var, 200'e var.
Bu ne kadar?
Bu 30 lira.
Uygun mu?
Biraz pazarlık yapacağız. Pazarlık sünnettir.
Kaç düşünüyorsunuz en son? Siz kafanızda ne var?
25 lira veririm.
25'e verir misiniz?
Olur, arkadaşlar yabancı değil.
10 lira beyler, 10 lira, 10 lira, 10 lira. Herkes kuşçu olsun, 10 lira, hadi bakalım dampik beyler. 10 lira beyler, 10 lira, 10 lira, 10 lira.
Gördüğünüz kuşlar bu pazarın en pahalı kuşları. Miro, şarabi ve Restansi. Irak'ta yetişiyor bu kuşlar ve Saddam'ın sarayında özellikle beslediği ve ilgi duyduğu kuşlar bunlar. Tek olarak satılmıyor, çift olarak satılıyor ve iki tanesine de 500 TL para isteniyor. Niye şarabi diyorlar buna?
Renginin kırmızılığından. Kıpkırmızı şarabi özelliği kanatların beyaz olması, kuyruklarının beyaz olması. Buna da şarabi diyorlar. Bu da bir ayrı bir ırk.
Pazardaki en değerli kuşlardan bir başkası ise posta güvercinleri. Filmlerde görülüyor, eski çağlarda da bu güvercinler belli bir mesafeden bırakılıp inanılmaz mesafe kat ederek mektupları götürüyorlardı. Eskiden mektubu nereye bağlıyorlardı?
Şu ayağına. Ayaklarını ustam burasını işte ayağını. Şurasına çiple bağlıyorsun. Saldığın zaman geliyor. Ayak kısmına. Evet. Saldığın zaman evine geliyor.
Herkesin merak ettiği çok önemli bir soru var. Kuşlar cep telefonu taşıyabilir mi? İşte işin uzmanları burada. Hemen soralım. Efendim, cep telefonu taşır mı?
Yok, taşıyamaz. O ağırlığı çekemez. Taşıyamaz. O ağırlığı çekemez. Bir cep telefonu ne kadar?
Ağırlığı çekebilecek kuş hangisi? Yani cep telefonu değil de işte ne bileyim altın taşıyabilir mi? Başka bir şey.
Posta kuşu genelde. Öbür kuşlar zaten çekemez. Posta kuşu dediklerimiz çakmaklılar, maviler, beyazlar, şunlar.
Gösterir misin?